Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Çok heyecanlıyım gerçekten çünkü nihayet artık Oppo telefonlara bir bir kavuşmaya başladık. Reno serisi de Türkiye'de bir ara verdikten sonra tekrar pazara girmiş durumda. Bugün masamda iki tane 5G destekli Oppo Reno serisi var. Oppo Reno 13F ve Oppo Reno 13 Pro'nun bugün hem böyle bir küçük bir karşılaştırmasını yapacağız. Benzerliklerinden, farklarından bahsedeceğiz. Gerçek dünya telefonların bize neler sunduğunu sizlere spesifik olarak göstereceğiz. Gerçekten çok heyecanlıyım. En son Reno 7 incelemesi yapmıştık ve o dönemden beri Oppo biliyorsunuz ülkemize kısa bir mola vermişti. Bugünse Reno 13 serisiyle geri dönüyorlar. Peki bu telefonlar bize ne sunuyor? Hadi gelin şöyle bir değerlendirelim. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyelim. Ya ben bu videoyu lansmandan önce çekiyorum. Lansmandan önce çektiğim için de fiyatla ilgili en ufak bir fikrim yok. Dolayısıyla telefonun fiyatları ile ilgili herhangi bir yorum yapamayacağım. Bundan dolayı kusura bakmayın. Ama lansman günü mutlaka Instagram'dan fiyatları da değerlendireceğiz. Buna emin olabilirsiniz. Ha bu arada beni de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Şimdi öncelikle bu telefonların benzer yanlarından başlayalım. Daha sonra farklarından biraz bahsederiz. Her iki telefonda da IP68 ve 69 sertifikası var. Yani 2,5 metreye kadar yarım saat su geçirmeme özelliği var. İşte sıcak suya karşı dayanık. Ya biliyorsunuz bunları zaten söylemişim. Ceviz kırma falan filan. Bu tarz şeyler var bu telefonlarda da. Fakat ya benim özellikle su geçirme ile ilgili başıma gelenleri mutlaka biliyorsundur. Başka bir markada yaşadığımız şeyleri biliyorsunuz. O yüzden çok fazla girmiyorum ama bu telefonlarda bu özelliklerin olduğunun altını çizelim baştan. Özellikle orta segment pazarında su geçirmezlik özelliğinin sunulması da bence değerli. Telefonların birbirine bence benzeyen ve önemli gördüğüm özelliklerden bir tanesi arkadaşlar. Her iki telefonda da UFS 3.1 ara birimi var. Ve bu da açıkçası arayüzü gerçekten de ciddi anlamda hızlandırıyor. Yani ben bilenler biliyordur. Uzun zamandan beri Oppo Find X8 Pro kullanıyorum. Ve yani bu telefondan almış olduğum arkadaşlar arayüz hızı neyse gerçekten de her iki telefonda da bunu yaşadım dersem yanlış bir şey söylemiş olurum. Abi kafadan atma diyenler mutlaka olacaktır. O yüzden ne yapalım? Gelin iki telefonun arayüz hız testine birlikte bakalım. Arayüz tarafında neler sunuyor bunu bir görelim. Zira uzun zamandan beri Oppo kullanmayan insanlar da arayüz tarafında neler olmuş neler bitmiş bunu göreceklerdir. İki telefonun arayüzüne bakalım ve ondan sonra incelememize devam edelim. Arkadaşlar tabii bu telefonları aldığınızda herkesin kafasındaki sorulardan bir tanesi şu. Abi bu telefonun arayüz performansı nasıl diye bakın tüm uygulamaları kapattım. Şu anda hiçbirinde açık bir uygulama yok ve hemen dilerseniz iki telefonda şöyle bir arayüz hızı testi yapalım. Hatta şöyle bakın aynı anda tıklayalım. Şu anda 120 Hz açık ve şu anda Instagram'a tıklıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi Instagram açıldı gayet net bir şekilde. Hemen Facebook'a tıklayalım. Arada büyük bir fark var mı diye soruyorsanız açıkçası ben büyük bir fark görmüyorum. Ama tabii ki 13 Pro'nun bir tık daha önde olduğunu söyleyebiliriz diyorum. Ama yani 13F'te gördüğünüz gibi hani herhangi bir şekilde problemle karşı karşıya kalmadan bu uygulamaları açabilirsiniz. Bunu da belirtelim. Bakın şimdi Netflix'i açacağım. Bunu da merak eden birçok insan olabilir. Şimdi Netflix'e girdiğin zaman hani bu telefonların ikisinde de 1080p desteği var mı? Uygulama ayarları diyorum. Aşağıya doğru iniyorum abi. Yürütme özellikleri var. Yürütme özelliklerine tıkladığım gibi gördüğünüz gibi arkadaşlar L1 desteği her ikisinde de var. Ve arkadaşlar Full HD destekte burada her iki telefonda da Netflix'te Full HD seçeneği var. Bunun da altını çizelim. Arayüz tarafında herhangi bir şekilde sorun yaşamadığınızı görüyorsunuz. Bakın gayet net bir şekilde arayüzün hızlı bir şekilde açıldığını. Hatta Google uygulamanı da açalım. Hatta Google Play Store'a girelim. Yani şu anda gördüğünüz gibi hiçbir problem olmadan ikisi de çok hızlı bir şekilde uygulamaları ya açık olmamasına rağmen arkadaşlar, arka tarafta çalışmamasına rağmen, herhangi bir şey ön bellekte olmamasına rağmen bakın haritalara tıklayalım. İkisi de gayet net bir şekilde arkadaşlar. Hemen YouTube'u da açalım. Şu anda YouTube'da arkadaşlar gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde açılıyor. Bu konuda da en ufak bir şekilde sorun yaşamayacağınızdan emin olabilirsiniz. Yani bu telefonları aldığınız zaman arayüz tarafında kesinlikle ama kesinlikle bir soruna karşı karşıya kalmıyorsunuz. Şimdi böyle detay videolarına başladık. Sizinle bir detay videosu daha paylaşacağım. Çünkü iki telefonda da hatta arkadaşlar şu anda Oppo Find X8 Pro burada. Yani bu telefondaki yapay zeka özellikleri neyse her iki telefona da bunun eklendiğini görüyoruz. Yani Oppo Reno 13F daha uygun fiyatlı bir telefon diye özellikler kısılmadan verilmiş. İşte bu da Oppo'nun sihirlerinden bir tanesi. Her iki telefonda da yapay zeka özellikleri var. Peki bu yapay zeka özellikleri nasıl çalışıyor iki telefonda birden? Gelin onu birlikte değerlendirelim. Arkadaşlar tabii ki telefonumuzda yapay zeka özelliği de var. Hemen bakın şöyle şuraya girelim. Bakın tabi burada da bir tane fotoğraf. Bakın şurada da bir beyefendi vardı. Bakın bunu kaldırabilecek mi diye ben de merak ettim açıkçası. Bakın düzenleye tıklıyorum. Bakın düzenleye tıklıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi bakın AI düzenleyici var. AI düzenleyiciye tıkladığım zaman bakın berraklığı arttırma, AI silgi, bulanıklığı gider ve arkadaşlar yansımaları kaldır özelliği bu telefonda bulunuyor. Arkadaşlar bakın bu telefon şu anda Oppo'nun amiral gemisi telefonu ve arkadaşlar bakın şu anda ben buna girdiğimde aynı özelliklerin bunda da olduğunu görüyorum. Yani yapay zeka özelliklerin aynısı arkadaşlar burada orta segment telefonlarda da verilmiş. Yani herhangi bir şekilde kısma, eksiltme gibi bir durum kesinlikle ama kesinlikle söz konusu değil. Arkadaşlar bu telefonu tekrar söyleyeyim. Oppo Reno 13 Pro olduğunu belirtelim. Şimdi 13 Pro'da bakın hemen ben şimdi böyle akıllı kement seçimiyle şuradaki beyefendiyi bak şöyle seçiyorum abi. Tamam mı? Bakın beyefendiyi direkt olarak tanımladı. Şu an tanımlıyor beyefendiyi. Ve bakın direkt olarak onu oradan kaldırdı. Ve bence gayet de mükemmel bir şekilde onu tamamladı. Şurada da arkadaşlar bakın birisinin kolu çıkmış. Peki onu kaldırabilir miyim diye şimdi bakın bunu deneyeceğim şu şekilde. Bakın şu anda onu da tanımladı ve onu da oradan mükemmel bir şekilde kaldırdı. Peki bu fotoğraftan beni kaldırabilir miyiz diye şöyle bakın alıyorum. Şöyle kendimi çiziyorum. Beni kaldırabilir miyiz? Vallahi beni de kaldırdı. Abi arka tarafı da mükemmel bir şekilde gördüğünüz gibi yaptı. Sanki eşim tek başına fotoğraf çekilmiş gibi çıktı. Hemen şunu şöyle koyuyorum ve burada da arkadaşlar kendimi yine bakın burada da kaldırmak istiyorum şu şekilde. Bakalım burada da kendimi kaldırabilecek miyim? Evet. Abi direkt olarak beni de uçurdu ve bakın arkadaşlar Yapay zeka iki tane farklı şey yaptı arkaya. Ya aynısını yapmadı. Bu da aslında yapay zekanın ne kadar başarılı çalıştığının da en net göstergelerinden bir tanesi. Burada başka bir şey var. Bakın burada başka bir şey var. Yani yapay zekanın bu anlamda mükemmel bir şekilde çalıştığını söyleyebiliriz. Bununla beraber eğer bulanık bir fotoğraf çektiyseniz bakın bulanıkları gider diyebiliyorsunuz. Ya da eğer camdan yansıyan bir arkadaşlar görüntü varsa yansımaları kaldır dediğiniz zaman da bakın onu tamamen kaldırdığını görüyorsunuz. Bakın şimdi bu yansımaları kaldır diye o özellik yapay zeka özelliğini bence çok daha net anlayabilmeniz için bir fotoğraf sizinle paylaşıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi aslında güneşin etrafındaki bakın yansımaları görüyor musunuz? Şimdi fakat ben o yansımaları abi kaldırmak istiyorum. Çünkü o yansımalardan hoşlanmıyorum. Bakın iki telefonda da şu anda yansımaları kaldır diyorum. Kabul edip devam ediyorum. Bak zaten direkt olarak size gösteriyor, bakın bu şekilde yansımaları kaldırabilirsiniz diyor. Tamam diyorum. Bakın şu anda bu telefonda şuradaki arkadaşlar bu yansımaların tamamen kaldırıldığını ve berrak bir fotoğrafın oluşturulduğunu göreceksiniz diye tahmin ediyorum. Bakar mısın abi? Şu anda bakın kıyasla yapıyorum. Bakın böyleydi ve böyle oldu. Yansımaları tamamen kaldırdığını görebiliyorsunuz ki muhteşem bir detay. Özellikle dediğim gibi bu tarz yapay zekalarının bu fiyat segmentindeki telefonlarla bize sunulması ve dediğim gibi yani amiral gemisi bir telefonda ne varsa inanın aynısının bizlere sunulması bu telefonları alan kişiler için de bence mükemmel bir özellik yeniliği diye düşünüyorum. Tabii ki taksizin ama yapay zeka tarafında da mükemmel bir akıcılık ve mükemmel bir çıkartıldığını net bir şekilde görebiliyoruz. Ha bu arada yapay zeka ile ilgili şunu da söyleyeyim. Ben birçok açıkçası fotoğrafımda bunu yapıyorum. Çektikten sonra arkadaşlar bakın burada berraklığı arttırın diye bir seçenek var. Bunu mutlaka ama mutlaka seçmenizi size öneriyorum. Çünkü bunu yaptığınız zaman çok daha net fotoğraflar 4K çözünürlüğünde diyebileceğimiz daha net fotoğraflar yapılabiliyor ve özellikle bakar mısın abi şuraya bakar ya inanılmaz bir hale geliyor. Mutlaka mutlaka arkadaşlar bunu sosyal medyada paylaşırken 4K özelliğinde yapay zekada bu fotoğrafları uygulayıp öyle paylaşmanızı özellikle öneriyorum. Emin olun arkadaşlarınız da ya bu fotoğrafı neyle çektin diye soracaklardır. Buna emin olabilirsiniz. Telefonların birbirine benzeyen bir başka yanı ise iki telefonda da 5800 mAh pil bulunması. Kutu açışını zaten göstermiştim. Reno 13F'in içinden 45 Watt'lık hızlı şarj aleti, Reno 13 Pro'nun içindense 80 Watt'lık hızlı şarj aleti bizlere sunuluyor. İki telefonun da incelemesini önümüzdeki günler detaylı olarak sizlerle paylaşacağım. Orada pil performans testlerini çok daha detaylı bir şekilde bulabileceksiniz. Fakat şunu söyleyelim, 45 Watt'lık arkadaşlar Oppo Reno 13F'in pilinin 1 saat 12 dakika civarlarında %100'e kadar şarj olduğunu görebiliyoruz. 80 Watt'lık Oppo Reno 13 Pro'nun ise 50 dakika içinde sıfırdan %100'e kadar şarj olabildiğini görebiliyoruz. Diğer pil performans testlerini ise arkadaşlar önümüzdeki günlerde sizlerle paylaşacağım ama Reno 13 Pro'nun şarj testine gerçekten de şaşıracaksınız. Zira bugüne kadar görmediğimiz bir şarj performansıyla da karşı karşıya kalıyoruz. Gelelim iki telefonda farklarına. Tabii ki iki telefonun arasındaki en büyük fark takdir edersiniz ki Yonga set tarafında. Oppo Reno 13F'in Snapdragon 6 Gen 1 ile geldiğini görürken Oppo Reno 13 Pro ise yeni nesil MediaTek Dimensity 8350 Yonga setiyle beraber geliyor. Reno 13F 45 FPS'te 60 FPS aralığında oyun oynatma imkanına sahipken PUBG tarafında Oppo Reno 13 Pro'nun ise 60 FPS'i çok akıcı bir şekilde oynattığını görebiliyoruz. Snapdragon 6 Gen 1, 4 adet 2.2 GHz'de çalışan Cortex A78 ve 4 adet de 1.8 GHz'de çalışan Cortex A55'lerden oluşuyor. Yeni nesil Dimensity 8350 Yonga seti ise 1 adet süper çekirdeği olan 3.35 GHz'de çalışan Cortex A715 yeni nesil çekirdekler ve 3 adet de 3.2 GHz'de çalışan Cortex A715 çekirdekten oluşuyor. 4 tane de 2.2 GHz'de çalışan Cortex A510 çekirdekleri var ki bu anlamda süper orta segment seviyesini tam olarak karşılıyor diyebiliriz. Her iki telefonla da oyun oynama konusunda kesinlikle ama kesinlikle bir sorunla karşı karşıya kalacağınızı düşünmüyorum. Bu arada tabii ki telefonlara benchmark testleri de yaptım. Bunları da paylaşalım. Reno 13F'in Antutu testi 612.581 iken Reno 13 Pro'nun 1.146.538 gibi bir puana imza atıyor ki burada rahatlıkla iki kat fark var diyebiliriz. Geekbench 6 testine baktığımızda ise Reno 13F'in 901'e 2477 gibi bir puana imza attığını görürken Reno 13 Pro ise tekli çekirdekte 1325 ve çoklu çekirdekte de 4123 puana imza atıyor. Yani Geekbench 6 testlerinde de baktığımız zaman neredeyse iki katına yakın yine bir fark görebiliyoruz. Bu da aslında şu anlama geliyor. Eğer daha fazla sosyal medya kullanan, ben çok fazla oyun oynayan bir insan değilim ama sosyal medyada daha çok zaman geçiriyorum, fotoğraf çekmeyi seviyorum, müzik dinlemeyi seviyorum, içerik izlemeyi seviyorum diyen bir insansanız tartışmasız Oppo Reno 13F alıp evinize gidebilirsiniz ve uzun yıllarda bu telefonu kullanabilirsiniz. Ama abi ben hem fotoğraf çekmeyi çok seviyorum hem de profesyonel anlamda oyun oynamayı da çok fazla seviyorum diyorsanız burada da tartışmasız açıkçası tercihimiz Oppo Reno 13 Pro oluyor. Telefonların birbirine benzeyen ve aslında birbirinden ayrılan yerlerinden bir tanesi de ekranları. İki telefonda da AMOLED bir ekran var. İki telefonda ekran arkadaşlar tarama hızlarının 120 Hz'e kadar geldiğini belirtelim. Ekran parlaklığı iki telefonda da 1200 nits'e kadar çıkabiliyor. Güneş altında ise 2100 nits parlaklığa çıkabiliyor ki çok orta segmentte görmediğimiz detaylar bunlar. Ekran tarafındaki en büyük farksa arkadaşlar Reno 13 Pro'da HDR10 Plus desteğinin olması ve bununla beraber Reno 13F'te 6.67 inç boyutunda bir ekran varken Reno 13 Pro'ya geldiğimizde ise 6.83 inçlik bir ekran görüyoruz. Çözünürlük tarafında da fark var. 13F'te arkadaşlar Full HD Plus bir ekran var. 2400'e 1080 piksel ama Reno 13 Pro serisine geldiğimizde ise 2800'e 1272 piksel, yani bu 1.5K dediğimiz bir çözünürlük var. Bu da tabii ki PPI oranlarına büyük bir damga vuruyor. Reno 13F'te 395 PPI yoğunluk sunulurken Reno 13 Pro'da ise tam 450 PPI gibi oldukça yüksek bir yoğunluk bizlere sunuluyor. Bu da özellikle içerik izleme tarafında çok daha iyi bir deneyim yaşamamızı sağlıyor. Telefonun ekran boyutları farklı ama şunu da söylemekte fayda var. Ekran kasa oranı tarafında gerçekten de Reno 13 Pro çok iyi bir noktada. %91 ekran kasa oranı sunuyor. Reno 13F ise biraz daha yanlarda ve çene yapısında siyahlıklar görebiliriz. Onu da ekran kasa oranının %88.2 olduğunu belirtelim. Tasarım tarafında iki telefon da birbirine gerçekten de oldukça fazla benziyor diyebilirim. Özellikle kamera yapıları, kamera çıkıntıları birbirine çok benziyor. Reno 13F 7.8 mm kalınlığa sahipken açıkçası Reno 13 Pro ise 7.6 mm kalınlığa sahip. Yani 5800 mAh pilleri falan düşündüğünüzde Bu kadar ince bir telefon yapılması gerçekten şaşırtıcı. Bununla beraber her iki telefonda omni balans tasarım anlayışını benimsiyor ve işte masaya koyduğunuz zaman dik bir şekilde durabiliyor. Bunlar özellikle tasarımı güçlendiren detaylar. Alüminyum çerçeveleriyle beraber özellikle Oppo Reno 13 Pro'nun çok premium göründüğünü belirtmek lazım. Bu arada telefonların benzerliklerinden bahsederken şunu bahsetmedim, farkına vardım. İki telefonda da stereo hoparlör var. Baktığınızda Reno 13F'in 90-95 desibel aralığında bir işe imza attığını görüyoruz ama Reno 13 Pro'nun bir tık daha iyi bir ses performansı olduğunu söyleyebiliriz. Orada 98-99 desibellere kadar arkadaşlar ulaşabilen bir ses performansı karşıdan alabiliyoruz. Bu da gerçekten de çok ama çok önemli ve çok değerli. Özellikle stereo hoparlörleri ikisinin de arkadaşlar A ve B kanallarının farklı olması PUBG gibi bir oyun oynarken de rakiplerinizin bir tık önünde yer almanızı sağlayan küçük bir detay. Her iki telefonda da parmak izi okuma sensörü bulunuyor. Ekran içine gömülmüş bir parmak izi okuma sensörü ve yani bu tarafta herhangi bir sorunla karşı karşıya kalmıyorsunuz ama zaten yüz tanıma o kadar başarılı ki parmak izi okumaya falan filan herhangi bir şekilde ihtiyacınız olmuyor. Hem parmak izi okuma tarafında hem de yüz okuma tarafında, yani biyometrik tarafta iki telefonda amiral gemisi seviyesinde bir performansı imza atıyor diyebilirim. Şimdi gelelim kameralara. Kameralardan gerçekten de ben ayrı ayrı telefonlardan bahsettiğimde çok daha fazla sizlerle fotoğraf paylaşacağım ama şunu söyleyebilirim. İki telefonda kamera performansından çok ama çok memnun kaldığımı söylemem lazım. Yani Oppo'nun zaten ben dediğim gibi Oppo telefon kullanıyorum uzun zamandan beri. Yıllardan beri de Oppo telefonlar kullanıyorum. Yani kamera performansı her zaman iyi olan bir marka olmuştur. Mesela Oppo için hiçbir zaman için Oppo için şunu söyleyemezsin yani ucuz bir markadır. Yani fiyatları uygun bir markadır falan. Yani Oppo ile ilgili bunu söyleyemezsin. Mesela Oppo ile ilgili şunu söylersin. Abi malzeme kalitesi çok iyidir. Her zaman için en iyi sunmayı amaçlar ve fotoğraf tarafında gerçekten de çok iyidir. Yani bunlar Oppo için söylenen şeylerdir. Fotoğraf tarafında gerçekten de çok başarılı olduğunu söylemem lazım. Özellikle Reno 13 Pro serisinde 3.5x optik zoom sunulabilmesi gerçekten çok ama çok değerli bir durum. Zira bu telefonda Oppo Reno 13 Pro serisi için söylüyorum arkadaşlar. 50 megapiksellik bir arkadaşlar telefoto lensimiz var. Bu da 50 mm değil 85 mm odak uzaklığıyla beraber geliyor ve bu sayede de amiral gemisi seviyesinde 3.5x'e kadar arkadaşlar bir zoom yapılabilmesini sağlıyor. Bununla beraber hem ana kamerasında hem de telefotosunda arkadaşlar OIS desteğinin de sunulmasıyla beraber bayağı bildiğiniz amiral gemisi standartlarında bir burada kamera modülü arkadaşlar bize komple verilmiş oluyor. Yani özellikle fotoğraf çekmeyi seven bir insansanız gerçekten de Oppo Reno 13 Pro tam size göre bir telefon. Reno 13F'te yabancı olmadığımız bir arkadaşlar kamera dizilimi var. 50 megapiksel f1.8 diyafram değerine sahip bir kamera sensörümüz var. Bununla beraber 8 megapiksel f2.2 diyafram değerine sahip 16 mm odak uzaklığıyla beraber gelen arkadaşlar bir geniş açı sensörümüz var. Ve yabancısı olmadığımız 2 megapiksel bir makro sensör var. Fakat şunu söylemekte fayda var. Ben makro sensörleri çok fazla kullanmıyorum. Biraz daha böyle zoom yaparak arkadaşlar açıkçası kullanıyorum. Ben arkadaşlar genellikle 3x zoom yaparak makro fotoğrafları da öyle çekiyorum. Zaten şu an paylaştığım fotoğrafların hepsi de bu şekilde çekildi. Evet, 2 megapiksellik makro sensörle tabii ki Fotoğraflar çektim. Ama bir tık zoom yaparak da fotoğraflar çekmek oldukça keyifli fotoğraflar çıkmasını da sağlayabiliyor. Oppo Reno 13F'in ön tarafında ise 32 megapiksel f2.4 diyafram değerine sahip bir selfie kamera var. Madem selfie kameradan bahsediyoruz, Oppo Reno 13 Pro'nun da hem böyle kamera örneklerini paylaşalım hem de selfie kamerasından bahsedelim. 50 megapiksel f2.0 diyafram değerinde bir kamera sensörü de burada bizlere sunuyor selfie tarafında. Hem genel çekimlerde hem de portre çekimlerinde herhangi bir şekilde sorunla karşı karşıya kalmadığınızın altını çizelim. Oppo Reno 13 Pro'nun ise 50 megapiksel f1.8 diyafram değerinde bir ana kamerası var ve yeni nesil bir ana kamerası var. 50 megapiksel az önce de söylediğim gibi f2.8 diyafram değerine 85 metre odak uzaklığıyla beraber gelen de bir telefoto lens var. Ve 8 megapiksel f2.2 diyafram değerine sahip bir geniş açı sensör var. Geniş açı sensörle ilgili şunu söyleyebilirim. Yani geniş açıyla bir fotoğraf çekiyorsunuz, sonra ana kamerayla bir fotoğraf çekiyorsunuz. İkisi birbirinden alakasız şeyler ortaya koyuyor gibi bir durum. İki telefon içinde kesinlikle ama kesinlikle söz konusu değil. Genellikle biz eskiden orta segmentte böyle şeyler görmezdik. Yani geniş açıyla bir şey çekiyorduk, sonra ana kamerayla bambaşka şeyler ortaya çıkıyordu ama bu telefonlarda böyle bir durum da söz konusu değil. Bunların da altını çizelim. Bu arada bence önemli şeylerden bir tanesi şu: Reno 13 Pro'da bir renk spektrum sensörü var. Bu da bence oldukça önemli çünkü daha doğru renklerin ortaya konulabilmesi için de böyle bir sensör de Oppo tarafından bizlere sunuluyor. İki telefonla da 4K arkadaşlar video çekmek mümkün. Ben şu anda çektiğim örnek videoları 1080p'de 60 FPS çektim ve sizlere de bunları paylaşıyorum. Bence iki telefonda kendi fiyat segmentine göre çok iyi video çekiyor diyebilirim. Ha, bu videolar Instagram'da nasıl görünüyor abi diyenler varsa da lütfen Instagram'ıma gelsin. Çünkü bu telefonlarla çektiğim örnek videoları Instagram'a atacağım. Kendiniz karar veriyor olacaksınız. Dediğim gibi iki telefona 4K çekim gücü var fakat Reno 13 Pro'da 4K'da 60 FPS'te çekebiliyorsunuz. Bu da bayağı bildiğiniz amiral gemi standartlarında bir performans. Reno 13F'te ise 4K'da 30 FPS çekiyorsunuz ama ben her zaman için şunu öneriyorum. 1080p'de 60 FPS çekin ve özellikle de sosyal medyada paylaşırken bu şekilde paylaşın ki burada herhangi bir şekilde Instagram sıkıştırma yapmak zorunda kalmasın. Açıkçası çektiğim örnek görsellerden de örnek videolardan da çok memnun kaldım. Zaten telefonların detaylı incelemeyi paylaşacağım zaman daha detaylı bir şekilde bu videoları da bu görsellere de ulaşabileceksiniz. Arkadaşlar benim Oppo Reno 13 serisiyle ilgili şimdilik söyleyeceğim şeyler bunlar. Dediğim gibi telefonları daha detaylı bir şekilde incelediğim videoları da ulaşacaksınız. Zira bu telefonlar ayrı ayrı incelenmeyi hak ediyor. Her iki telefonu da uzun süreden beri kullanıyorum. Birçok fotoğraf çektim, birçok video çektim. Bunları sizlerle paylaşacağım. Daha detaylı bir şekilde iki telefonda anlatacağım videolarla karşınızda olmaya devam edeceğim. Peki siz telefonları nasıl buldunuz? Sizce hangi telefon size göre? Şu an fiyatlar daha belli değil ama fiyatlar konusunda da neler buldunuz, neler düşündünüz? Lütfen yorumlarla ben de paylaşın. Yorumlarınızı arkadaşlar markanın yöneticilerinin de okuduğunu bilerek paylaşın. Benim şimdilik aktaracağım, söyleyeceğim şeyler bu kadar. Yeni videolar görüşürüz. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.